Anne, bir saattir aynı şeyi izliyorsun.
Sana ne? Sen de bir saattir orada uyuyorsun. Ben sana karışıyor muyum?
Ay anne kalkacağım kalkacağım da kalkamıyorum bir türlü.
Ben de kapatacağım kapatacağım da kapatamıyorum bir türlü. Ay bizim zamanımızda bu kadar yakışıklı çocuklar yoktu ayol.
İtiraz ediyorum, itiraz ediyorum. Ya abla lütfen ya, aşk olsun ya. Kalkar mısın? Her şeyi tek başıma mı yapacağım? Bütün gün yayıldın kaldın ya.
Tamam Jüjü ya. Kalk kalk birazcık daha kestireyim sonra gelirim. Tamam.
Aa, kalk artık. Zombi gibi oldun be, saatlerdir yatıyorsun. Kalk. Patlatacağım kafana kumandayı ha. Civciv.
Benim.
Tarık da geliyor mu kız?
Öf anne, öf! Kızlar, kızlar ne olur bana yardım edin. Bunlardan hiçbir şekilde hayır yok.
Ya teyze dönüşte ederiz. Şimdi acelemiz var.
Kızlar nereye gidiyorsunuz?
Sinemaya anneciğim.
Sinemaya mı? Kimden izin aldınız?
Nasıl ya? Senden izin aldık ya uyurken.
Benden mi? Allah Allah.
Ya ben işin içinden çıkamıyorum. Sen bir, kocan iki. A- anne lütfen yardımcı olun ya.
Ha?
Ya hadi.
Çekil ekranın önünden.
Ay Jüjü dur bir dur bir kendime geleyim. Of Jüjü of.
Ben getireceğim kendine seni. Yürü yürü yürü. Anne iş hadi ya.
Tarık ne sever acaba?
Böyle şeyleri sevmez. Hadi.
İyi de kardeşim süs balığı demedin ki sen bana.
Demem mi lazımdı kardeşim? Hangi çocuk kafası kopmuş bir balık beslemek ister ki ya?
Ya ben nereden bileyim arkadaş besleyeceklerini? Ben kendilerini besleyecekler zannediyorum.
Öyle olsa bir lokantaya götürürdüm değil mi baba? Gitti güzelim başkanlık.
Hiçbir şey olmaz, ben konuşurum Tekin hocanla, rahat ol.
Tekin Hoca sence bir daha konuşabilecek mi senle?
Ya gördün değil mi nasıl korkudan boncuk boncuk terliyordu enayi.
Gülüyorsun ama sınıfta kalmazsam iyidir.
Bir şey olmaz sana. Kim kimi sınıfta bırakıyormuş? Kimin kızısın sen? Aa geldi bizim firariler.
Vallahi annemden izin aldık.
E, evet babacığım, biraz evin önünde oynayalım dedik.
Ha, öyle desene kızım.
E öyle dedim ya zaten.
Tabii öyle dedi. Geçin geçin hadi.
Nerede?
Ne yapıyor bunlar ayol?
Ay ne olmuş? Ay anlaşıldı, ben daha uyanamayacağım.
Selamun aleyküm.
Ha durum anlaşıldı.
Baldız, al götür kavur balıkları hadi.
Ah enişte çok teşekkür ederim. Haydi de bayılır balığa. Ne iyi oldu.
Haydi kim lan?
Jüjü yeni erkek arkadaşını yemeğe davet etmiş, onu diyor.
Enişte çok rica edeceğim lütfen Haydi'ye kibar ve nazik davran. Zira hususi olarak benim için geldi Norveç'ten.
Ha? Norveç'ten mi?
Ya bula bula gidip bu Norveçli mi buldu bu kadın ya?
Bizimki Türk buldu da ne oldu?
Ya.
Balıkla geldim balık.
Hani?
Götürdü. Ya Türk en azından bir hizmet ediyor. Ne işi var bunun dış hatlarda ya? Biraz iç hatlara geçsin bu kız.
Ay, Tarık gelmedi galiba.
Bak bu Norveçliler çok tekin insanlar değil, ben size söyleyeyim yani.
Aslancığım çok önyargılısın.
Ne ön yargılısı? Onlar yıllarca bize ön yargılık yaptılar. Bırak da biz yapalım onlara.
Saçmalama rica ederim. Bak çocuğa kötü davranma lütfen.
I love you.
What?
I love you.
Me too. <laughs> Ah, come here. Woohoo. And so, this is my family.
Hello. <laughs> İyi akşamlar.
<laughs> Canım benim ya. E, bu da benim yeni sevgilim Hayde. Şık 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 şık. Hayde Breivik.
Breivik mi? Hello, welcome, welcome. Oh, oh, where are you from? In Turkey? In Norway.
Nor Norway. Norway.
Enough enişte, enough.
Little English.
Okay.
Okay. Small, medium, large. Günah, günah. Bunlar hakikaten günah.
Hayret. İlk defa Jülide'nin bir arkadaşına iyi davrandın.
Mecburen iyi davranıyorum, mecburen. Anlatamıyorum kızım ben size. Bunun akrabası ada bastı, seksen kişi öldürdü.
Ay Aslan ya başlama yine lütfen. Ya bak içeride manyaklık yapma rica ediyorum.
Ya niye manyaklık yapayım kızım, sen manyak mısın ya? Sen asıl otur dua et. Bu Brevikler çok tehlikeliler, ben biliyorum ya. Görmüyor musun renkli göz? Bakışlarına bak, psikopat gibi. Benim altıncı hissim çok kuvvetlidir. Bu herif bizi kesecek. Polise mi haber versek ya?
Ya hayatım tamam tamam.
Şu bıçağı mıçağı kaldır evden, gözünü seveyim Mehveş ya. Biliyorsun paranoyaklığımı.
Aslancığım tamam uzatma.
E, evlendiğimiz zaman e, hem İstanbul'dan ev alacağız hem de Oslo'daki evi kullanacağız.
Sünnet olacak mı?
Ne? Nasıl sorabilirim böyle bir soruyu?
E sen sormazsan ben sorarım. Ee, İngilizce Kemal Özkan nasıl deniyordu?
What she says?
Um, nothing. Uh, she said blah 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 blah.
Ne dedi?
Annem boş konuşuyor demeye getirdi.
Seni Allah kahretsin. E sordum.
Civciv.
Bread, bread.
Yeah.
E, sor bakalım nasıl gidiyor işler, işler ne?
Hı. Kendisi gübre işiyle uğraşıyor.
Gübre mi?
Hı hı.
Ne zaman dönüyormuş arkadaş?
Aa, ne dönmesi ayol enişte. Daha yeni geldi çocuk. Hafta sonu İstanbul'u gezeceğiz. Pazar günü de adaya gidiyoruz.
Ada mı?
Yes, Princess Islands. Very fantastic.
Ne işi varmış lan bunun adada?
Sanırım bana evlenme teklif edecek. Bombayı orada patlatacağım dedi.
Bomba mı?
Çok heyecanlı. Ya biliyor musunuz? Ee, Hayda bir manifesto üzerine çalışıyor. Bir yazar kendisi.
Ma ma manifesto mu? Okey, okey. Let's my, my friend. Yes. Bread, bread. Ekmek ye, ekmek oğlum, ekmek.
Brent, how yeah.
Ekmek.
Aa, biliyor musunuz? Tanıştığımızdan beri tam iki yüz elli sayfa yazmış. Ona ilham veriyormuşum.
Sen kimlere ilham vermedin ki yavrum? Kimin kızısın?
Manifesto ne?
E, wait a minute, one minute, one minute. E, hayatım, e, where is your bag?
Ah, here.
Göstereceğim, bekle. Okay.
Dur dur dur, çantayı açma şimdi çoluk çocuk var. Belki içinden namert bir şey çıkar. Namerem bir şey yani, o bakımdan dedim.
Ay ne saçmalıyorsun enişte ya? Open please. Aç hayatım.
Yavrum iki yüz sayfalık manifestonun neyine bakacaksın? Kızlar siz sinemaya gitmiyor muydunuz? Hani diyordunuz ya sinemaya gideceğim diye.
Ha? Pardon?
Yavrum sinemaya gidin, hadi kalkın defolun gidin sinemaya. Hadi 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 hadi.
Buyurun işte, delirdi.
Allah! Babacığım süpersin.
Hadi hadi vazgeçmeden gidelim. Haydi gidelim, haydi haydi.
Akşam da arkadaşlarınızla kalın, gelmeyin.
Aslancığım emin misin yani kızları sinemaya gönderiyorsun bu saatte?
Bence sen de git. Ananla bunlar baş başa kalsın. Baksana kurdeşen döküyorum burada terden.
Oh, movie. Yeah. Good job, brother. You're a very good father. <laughs>
<laughs> Haydi diyor ki e, sen eşi benzeri görülmemiş fevkaladenin fevkinde bir babaymışsın enişte.
<laughs> Daha neler görecek.
Tabii tabii daha ne gördü ki? Doğru.
Oh, I'm sorry.
E, telefonu çalıyor da.
Operasyon başlıyor.
Hello. Hey Tariq, how are you? Yeah. Uh-huh. Okay. Of course.
Evet.
See you. Bye. I'm sorry, I'm so sorry.
Oh my gosh. Ah, çok üzgün olduğunu, gitmesi gerektiğini söylüyor. Tarık'ın bir işi çıkmış.
Ay, Tarık da gelseydi. Gelsin Tarık da. Come, come.
Ya daha karpuz, this karpuz kesecektik. Kesik şey yapmayalım yani.
Thank you. Really thank you.
Oldu oldu. Ziyaretin en güzeli kısa olanı.
Okay.
Small, small olanı.
Okay. Bye.
Bye.
Ya bak halime bak. Bendeki stres, sinir sizde var mı? Yok. Hı? Hı?
Yemekler de kaldı yani.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.